Rauf Bey'in oynatmak istediği oyunu anlayanların kendisini bir parti toplantısında sınava çekmeleri. Efendiler, Rauf Bey'in ne yapmak istediğini ve çalışmalarının amacını anlamak için bir haftalık bir süre yetti. Elbette kim yaparsa yapsın, Cumhuriyetçiler bu yolda bir çalışmaya daha çok göz yumamazlardı. Rauf Bey'in oynatmak istediği oyunu anlayanlar bir parti toplantısında Rauf Bey'i sınava çekmeye karar verdiler. Bu toplantıyı hatırlarsınız. Bu toplantıda yapılan görüşmelerde olduğu gibi yayımlanmıştı. Onu da okumuşsunuzdur. Ben burada o toplantının ayrıntılarına girişecek değilim. Yalnız o görüşmelerin sonucunu gerçek anlamıyla bildirmeye yarayacak bazı irdelemeler yapmayı kamuoyunun aydınlanması için gerekli ve yararlı görüyorum. Önce şunu apaçık söylemeliyim ki Rauf Bey saldırıya geçmek için daha hazırlığını bitirmeye uğraşırken saldırıya uğramıştır. Gerçi bir takım gazetelerle yapılan muhalif yayınlar, halifeye ve bir padişah oğluna aldırılan durumlar, Rauf ve Adnan Beylerle kimi komutanların halifeyi görmeye gidişleri, halife ve padişah oğlu için söz söyleyenlere, yazı yazanlara karşı kimi yerlerden yaptırılan onur kırıcı saldırılar yurt içinde kuşku ve kamuoyunda karışıklık uyandırmaktan geri kalmamıştı. Ama mecliste saldırıya geçmek için bunun yeter bulunmadığı, Ankara'da meclis üyeleri üzerinde de çalışmanın gerekli görüldüğü anlaşılıyordu. İşte bu son hazırlıklar yapılırken Rauf Bey'den önce davranılıp kendisi sorguya çekilmiştir. Parti grubu başkanlığına bir önerge verdirildi. Parti grubu başkanı İsmet Paşa idi. Bu önergede Rauf Bey'in İstanbul gazetelerinde çıkan Cumhuriyet'in ilanını uygun görmediği yolundaki demecinin Cumhuriyeti sarsıntıya uğrattığı ve kendisinin çevresinde muhalif bir parti kurulduğu kanısının belirdiği ileri sürülerek durumun parti grubunda görüşülmesi önerilmişti. Partinin toplandığı yirmi iki Kasım bin dokuz yüz yirmi üç günü ben de toplantıdan önce toplantı salonuna bitişik odada bulunuyordum. Rauf Bey yanıma geldi. Benden görüşmelere karışmamamı rica etti. Çünkü bana karşı söz söyleyemeyeceğini bildirdi. Görüşmelere hiç karışmayacağımı ve hiçbir söz söylemek istemediğimi, ancak parti başkanı olarak görüşmelerin gidişini görmek üzere toplantı salonuna gireceğimi bildirdim.
Toplantı salonunda da bulunmamamı rica etti. Bunu kabul etmedim. Rauf Bey'in benim görüşmelere karışmamı ve toplantıda bulunmamı istemeyişindeki gerçek amaç neydi? Benim yanımda ya da benimle karşılıklı konuşmasına ve savlarda bulunmasına engel olan gerçekten bana olan saygısı mı idi? Buna inanmak doğru olamaz. Benim anladığıma göre Rauf Bey, İsmet Paşa ile karşılaşmak istiyordu. Ben toplantıda bulunmazsam parti üyeleri arasından kendisini tutanlar çıkabileceğini sanıyordu. Parti grubu İsmet Paşa'nın başkanlığında toplandı. İsmet Paşa başkan olarak görüşme konusunu açıklayıp önemini belirttikten sonra bugünkü toplantıda benim de söz almam gerekebilir diyerek başkanlığı başkasına bıraktı. Önergeyi verenin açıklamasından sonra söz alan Rauf Bey uzun bir konuşma yaptı. Rauf Bey, İstanbul'daki demeci dolayısıyla bir yanlış anlama olduğunu ve bunu düzeltmek için arkadaşlarla konuştuğunu söyledikten sonra, bizim eğer eleştirmek istediğimiz bir nokta varsa o da yapılan iştir dedi. Çok iyi dilekle başlanıp uğrunda canlar verilmiş olan çok sağlam ilkelerin uygulanmasında yapılan yanlışlıklar yüzünden sakatlandığını da sanırım ki hiçbirimiz düşünüp taşınmadan yadsıyamayız. Sözlerini de olduğu gibi aktarıyorum. Şimdi bu iki cümle üzerinde biraz duralım. Rauf Bey'in eleştirmek istediği iş hangi iştir? Cumhuriyet mi yoksa Cumhuriyet'in ilan edilişi mi? Yapılan iş Cumhuriyet'in kuruluşudur. İlan şöyle ya da böyle olabilir. Rauf Bey'in sağlam ilke dediği Cumhuriyet ilkesi midir? Yoksa uygulanmasında yapılan yanlışlık yüzünden sakatlanmasından korktuğu Cumhuriyet midir? Efendiler, söz konusu olan Cumhuriyet'in kendisi ve onun yurtta ilanıdır. Cumhuriyet yönetimini uygulama evrelerinin yanlış olduğunu ileri sürecek kadar zaman geçmemişti. Rauf Bey'in kaygısı Cumhuriyet ilanının ertesi günü başlıyor ve iki üç gün geçmeden demeç veriyor.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır.
Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.